Sen bu cihan mülkünü kaftan kafa tuttun tut. Ya bu dünya malını oynayıban uttun tut. Feridun hazinesin Nuşirevan genciyle, Karun malına katıp sen malına kattın tut. Aman ya Rabbi, bu dünya bir lokmadır, ağzında çiğnenmiş bil. Çiğnenmişi ne yutmak, Hasan anı yuttun tut. Ömrün senin ok gibi yay içinde dopdolu, dolmuş oka ne durmak, Hasan anı attın tut. Ömrün senin ok gibi, yok o beyti söyledik. Çün denize gark oldun, boğazına geldi su, deli gibi talpınma ey biçare battın tut. Ölüm vardır bilirsin, varıp gafil olursun, kamulardan ayrılıp varıp sinde yattın tut. Yüz yıllar hoşluk ile ömrün geçerse Yunus, sonucu bir nefestir, sen onu da üttün tut. Yunus Emre'den bir şiir geldi durup dururken aklıma, fakat da programa girdiğimiz falan fark etmemişim. Bir taraftan düşünüyordum. Kaftan kafa tuttun tut diyor da hep dediğimiz gibi bizim zihin coğrafyamız orayı böyle biraz gizemli, biraz böyle masal ülkesi, sanki Kaf Dağı'nın arkası gibi görür.